Gülşen'le de çok yakın dostsun ve Gülşen de şu son dönemde çok eleştiriliyor aslında.
Hı hı.
Sen bu eleştiriler karşısında nasıl bir tavır sergiliyorsun? Yani ne söylemek istersin? Bu insanı yıpratan bir şey de değil mi aynı zamanda?
Tabii ki yıpratıyordur yani bu hani ne kadar kale almıyorum dese de yıpratıyordur ama tabii bu işi yıllarca yapan insanlar da bunları çözüyorlardır kafasında bir şekilde diye düşünüyorum.
Hı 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 hı. Evet. Hı hı.
Ben kaldıramam yani o kadar eleştiri, o kadar göz önünde olmayı, o kadar konuşulmayı, hani etrafta da magazin masalarında filan da herkesin konuşmasını, herkesin duymasını filan ben kaldıramam ama benim tarzım bu herhalde.
Hı hı. Evet.
Çok dedikodu filan da sevmiyorum ben normal hayatımda.
Hı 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 hı.
Hani dinlerim evet.
Hı hı.
<chuckles> Herkes anlatır bana ama ben pek konuşmam. Herkes istediği gibi takılabilir bence ve hani başkasına zarar vermediği sürece kim ne giymiş, kim ne söylemiş, kim ne yapmış beni çok ilgilendirmiyor.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Benimki de kimseyi ilgilendirmesin. Ama başkalarına saygılı olduğu sürece her hareket okeyim ben.